Selam. Ne yapıyorsunuz? Ne yaparsınız? Benim canım sıkıldı. Ben de dedim ki yayın açayım. Ama normal yayın açtım. Böyle sizinleyiz. <laughs> Sizinleyiz. Selam selam. İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Kalp yapar mısın? Yapayım. Ama bu kalbi nereye paylaşacağım? Selam selam. Ne yaptınız bakalım? Bugün nasıl geçti gününüz? Anlatın bakalım. Sesim gelmiyor mu? Sesim geliyor mu gelmiyor mu? Ha, geliyor. Beni korkutmayın. Sesi gelmiyor dedi birisi. <laughs> Öyle yapılır mı? Hiç güzel değil. Azerbaycan'dan selamlar. Aleyküm selam, hoş geldin. Ne yaptınız bugün? Hı? Nasıl geçti? Anlatın bakalım. Nasıl geçti? Neler yaptınız? Ay, B. Ne yaptınız? Ronaldo, Messi. Şu anlık bilmiyorum ama ikisi de değil gibi geliyor. Ama Ronaldo gibi. Eskiden Ronaldo'cuydum da. Neyse. Karıştırmayalım. <laughs> Aa, sizin de mübarek olsun. Bugün kandil. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Okul bittik. Ay, şey geldi. 15 tatil geldi. İyi. Moraliniz düzelecek biraz. Oğlak burcuyum ben ya. <laughs> Oğlak burcuyum.
Neden? Ne oldu? Niye moral bırakmadılar? Ders yapmıyorum. Yapıyorum pardon. Yanlış okuyabiliyorum arada. Siz biliyorsunuz beni. Vallahi benim canım sıkıldı. Dedim ki birazcık yayın açayım böyle. O şekilde sizinle yayın yapıyorum. Ne yapayım? Yani. Haksız mıyım? Siz neler yapacaksınız yarın cuma? Vallahi yarın işler çok kötü. Esma hoş geldin Esma. Dedim ben yayın açayım. Oyun oynamak istemedim. Oyunda da canım sıkılıyor. Öyle yani. Yarın okul var değil mi? İçerik anket oynayalım mı? Aa, anket yapabiliyoruz. İyiyim, sen nasılsın? Hadi anket yapayım sizinle. Ne yapabilirim? Durun. Ne yapabiliriz? Anket olarak ne yapabiliriz? <gasps> Buldum. Sizce, dur bekleyin. Sizce kim yapıyorum? Bir dakika. Ahmet. Şöyle. Hadi bakalım. Sizce kim? Ay, anket buradan doluyormuş. Niye kendimi zorluyorum? Teşekkür ederim. Sağ olasın. Videoların harika. Teşekkürler. Ama beğeniler çok az arkadaşlar ya. Videoların beğenileri çok az. Haberiniz olsun. Cidden de çok az. Vlog gelecek mesela, tamam mı? Vlog çekmek istiyorum. Ama beğeniler az olduğu için çekmiyorum. Ahmet abi <laughs> bence. Çok az arkadaşlar, çok az. Oha, bütün herkes Ahmet Can Dündar yazmış. <laughs> Sadece bir kişi mi ne Ahmetcan dışında Enes'i seçmiş. Ya ben de video çekmek istiyorum aslında da. Birazcık daha, bir tık daha yükselmemiz lazım. Onun için de beğeni lazım. Haksız mıyım? Mesela böyle normal videolarıma beğeni gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Beğeniler çok gülünç rakamlar. O yüzden yükselmiyoruz.
Ben mi? Ben takım tutmuyorum. Hello, hello. Ne yapıyorsunuz? Ahmet kazandı. Vallahi Ahmet kazandı. Hepiniz Ahmet'i izliyorsunuz ha? Abi Azerbaycan'ı seviyor musun? Evet. Niye sevmeyeyim? Niye sevmeyeyim canım? Allah Allah. Benim canım sıkıldı ya. Vallahi çok canım sıkılıyor. Teşekkür ederim, sağ olasın. Ama videolarımızı izlenmeyen bir YouTuber'ım. <laughs> İnşallah izlenir. İnşallah. Yıllardır hep böyle diye geçiştiriyorum ama izlenmiyor arkadaşlar. Teşekkürler sana. Melike hoş geldin. Burak der misin? Burak. Burak, Burak. Miraç der misin demişsin de. Kızım. <laughs> Oğlum. Böyle bir ismim dersin, şunu dersin derseniz yayın geçmez. <laughs> Haksız mıyım? O yüzden soru sorun. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Yarın ne yapacaksınız? Bunları yani eğlenelim, birlikte konuşalım diye yapıyorum. Melek miydi? Vallahi yanlış okuyabilirim. Yarın okul var. Evet ya. Yarın okul var. Siz gidiyorsunuz. Ben de bugün video çekecektim de canım istemedi. Hiçbir şey istemiyor canım. Deney mi? Ne deneyi? Ne deneyi? Ben 22 yaşındayım. Deney çekecek misin demişsin de. Etüt de mi var? Oh. Gel anam gel. <laughs> Eskileri mi? Ya şöyle bir şey. İzlenme olması lazım arkadaşlar. İzlenme ve beğeni. Az olduğu için normalde izlenmiyor. Beğeni ve yorum gelse direkt böyle zaten videolarımız patlar.
Selamlar, selamlar, hoş geldiniz. Matematik mi? Ay ben hiç sevmiyorum matematiği, biliyorsunuz mu? Hiç sevmiyorum. Selamlar. <laughs> Ne olursa olsun ben izliyorum. İzleyin arkadaşlar, izleyin. Valla ben burada oturup şey yapmıyorum yani. Ne diyeyim size? Hazır bir video almıyorum. Bildiğin onlarla uğraşıyorum ben. Uğraştığım zaman da emeğin karşılığını almayınca diyorum ki ya zaten izlenmiyor, niye uğraşıyorum ki diyorum ve aynı şu anki gibi aslında video çekecekken video çekmiyorum. Zaten izlenmiyor. Çok değişik bir sistem var. Kalp mi? Kız kalp yap kalp yap demişsin de. Hı hı. Paylaştığınız şu kalpleri de bir ben göreyim. Yakın zamanda Eskişehir'e gideceğim. Eskişehir'e giderken vlog çekeceğim. Yeni urur çıkarmışsın gördün mü? Çinlerin yeni urur çıkarmış gördün mü? Urur ne? Ne çıkartmış gene? <laughs> Merhaba Can abi, hoş geldin. Ay inşallah ben ölmeden önce patlasın da yani ben mutlu olayım. Öldükten sonra hiçbir şey olmayacak. Matematik 82. Kız ben hiç sevmiyorum matematiği. Ay hiç mutlu etmiyor beni matematik. En sevdiğim yemek pilav. Türk adeti. Kuru fasulye pilav. En sevdiğimiz zaten. Ürün. Ne ürünü çıkartmış Çinliler. Zaten bir beni çıkartmadılar bunlar. Bir beni çıkartsalar rahat edecekler. En sevdiğim ülke. Güney Kore ya. Ben Güney Kore'de bu arada param olsaydı yaşardım. Çünkü Güney Kore'de paran yoksa yaşayamazsınız arkadaşlar. Bu hepimiz biliyoruz. Yani what is this? <laughs> Param olsaydı cidden de Güney Kore'de yaşardım ya. Böyle bir şey olmaz. Hangi takımlıyım? Takım tutmuyorum. Bir dakika, WhatsApp'tan bir şey yazıldı. Ona cevap vereyim. Evet, dönüşüyor. Ne? Ne dönüşüyor kız? Kız andırık dündürük şeyler dönüşmesin babam. Neyi gebertecek? Kız ne oluyor?
Dilan Polat zengin olmak vardı. Ay sana bir şey söyleyeyim mi? Yok. Dilan Polat kadar zengin olmak istemezdim. YouTube kanalı açtım ve verilen tavsiye var mı? Bunu da söyleyeceğim. Şimdi Dilan Polat bir kere çıksın istiyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi tamam onca kişi bak bundan daha farklı kişilerde şey yapmıştı. Para kaçırmıştı, tamam mı? Tamam kadın da kaçırmış ama bence kadının kaçırdığı gerçek değil. Adam yani kocası kaçırıyor. Kadının haberi yok bence. Haksız mıyım? Yani kadın bilmiyorum. Bana çıkmalı diye geliyor. Çünkü bütün insanları enerji diye böyle cidden de kendisini sevdirdi. Yalan yok. Tamam. Çok fazla saçma sapan şeyleri vardı. Gidip ona buna para veriyordu. 700 750 bin lira bir günde harcıyordu ama onları geçersen yani mutlu bir kişiliği vardı. İnsanı da mutlu ediyordu şimdi. Instagram'ı açıp enerji diye böyle mutlu olmuyor muydunuz? Öyle olunca, bu arada anneme kahve yapayım. Öyle olunca yani insan kötü oluyor. <laughs> Haber var ama Engin'in daha payı var. Dilan biliyordu anca şöyle. Her şeyin payı olur zaten ya. Aynı evde yaşıyorlar sonuçta. Vallahi bilmiyorum ya. Ama çıkmalı diye düşünüyorum. Abi inşallah seni görürüm. Kız beni görmek çok kolay. Vallahi bak. <laughs> İzmir Çeşme'ye gel. Elbet bir kez beni görürsün. <coughs> Ben 22 yaşındayım. Abi dilini mi yuttun? Ne yaptın? Ne oldu kız? Konuşuyorum işte. Ana bunlara da konuşsam suç, kutmasam suç. Tatilde yayın açacak mısın? Yayın açacağım. Vlog çekeceğim. Öyle. <laughs> Öyle. Abi dans et. O oldu. Kız ben dans edebilir miyim? Ben şuradan şuraya yürümek istemiyorum. Sen diyorsun bana dans et. En sevdiğim ders mi? Benim en sevdiğim ders. Bak şimdi. Ama ben birçok ders seviyordum ki. Şimdi felsefe dersini seviyordum. Ha dur bak. YouTube kanalı için tavsiye verir misin? Şöyle ne tarz video çekeceğine bağlı. Onu söyleyeyim ilk önce. Sen bana bunu söyle. Ben de kahve yapayım. Evi göstermeyeceğim. Evi niye göstereyim ki? Aa.
Kahve yapayım. Sizi şuraya koyayım da. Kahve yapacağım. İnsan hayatı ile ilgili tavsiyeler veriyorum. İnsan hayatı ile ilgili. Bilgi vericisin o zaman sen. Odamı gösteririm, dur. Şu kahveyi yapayım. Kahveyi yapayım. Abi efendim. Bir dakika. Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo. Ronaldo. Hangi oyunları oynuyorsun? Onu da gösteririm. Dur bekle. Şu kahveyi yaptık. Bir kameram pislenmiş bu arada.
Lütfen rica ediyorum. Şeytanı mütanı karıştırma. Gerçekten söyledim ben de. Teşekkür ederim. Vallahi bak plakam orada.
Evet. Mesajı gösteriyor. Sen lütfen. Nur hoş geldin. Şimdi. Bak odam böyle. Şurası. Ay kamera tersime geldi. Dolabım. Burada ayakkabılarım var. Şu ayakkabı. Yatağım. Şurada bir tane ne diyeyim yorgan tarzım var. Üstünde lambam. Ondan sonracığıma masam. Bu kadar. Bu kadar mı yani? Bakın. Siz varsınız. Bakın siz varsınız burada. Hı. Biz varız. Öyle. Çok bir şey yok. Ne bekliyordunuz? YouTuber'lar çok kazanmıyor desem yalan. Ama ben kazanmıyorum. Bu doğru. Bak YouTuber'lar kazanıyor ama ben kazanmıyorum. Çünkü benim izlenmelerim az. Burada izlenmelere göre para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Öyle keyfinize göre al sana şu kadar abonem var, al sana bu kadar para demiyor. Haberiniz olsun. Yani.
Ay inşallah 1 milyon ederiz. <laughs> Ama pek sanmıyorum ya. Teşekkürler. Vallahi şöyle söyleyeyim, 1 milyon falan istemiyorum. Ben videolarımı şöyle atıyorum, bir videomu attım, tamam mı? O benim ne kadar olsun? Hadi 10.000 izlensin. Şu anlık 10.000 izlensin. 5.000 yorum alsın, 5.000 beğeni alsın. Bu bana yeter. Bak cidden de yeter. Hangi oyunlar mı? Ya oyun çok aslında da. Durun gösteriyorum oyunu. Şöyle. Bak. Şöyle oyunlarım var. Birkaç tane şurada var. Zaten LOL. Yani olmazsa olmazlar. Öyle. Çok oyun yok. Bir 10 tane falan vardır. Biliyorum biliyorum, bilmez olur muyum Blackpink'i? Abi sevgilimin adı Berk aldatır mı? Nereden bileyim kız? Oradan bakınca ben şeye mi benziyorum? Neydi o? Falcılara mı benziyorum? Falcı olsam kendime bakarım ilk. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Şurayı açayım, size hemen göstereceğim. Şu videoyu. Heh. Şu videoyu izlemeyeniniz var mı? Şu. İzlemeyeniniz varsa bak orada vlog da var. Üstünde şey de var. İzlemiyorsanız koşun izleyin ha. İzleyin, beğeninizi yapın. Orada ben var. <laughs> Ben izledim. İzledim abi. Ben izledim. Vay. Vay. Beğeni yaptınız değil mi? Abi adı ne kanalın? Kız bu kanal zaten. Melek sen de ne yaptın? <laughs> Teşekkür ederim. Öyle yani arkadaşlar. Benim video çekmem de lazım. Ama istemiyorum. Yarın belki olabilir. <laughs> Yarın belki çekebilirim.
Yo, ben video çekmeyi seviyorum. Benim sadece yorulmak değil. Benim sadece hoşuma gitmeyen çektiğim videonun izlenmemesi. Olay sadece bu. Onun dışında benim hiçbir sıkıntım yok. Selamlar selamlar, hoş geldiniz. Açıyorum, teşekkür ederim. YouTuber'ların birisini valla teşekkürler. Hangi araba modelini seviyorsun? Şöyle söyleyeyim ben. Benim arabam Hyundai i20, o araba da güzel. Ama Golf de çok güzel. Volkswagen de çok güzel. Vallahi çok güzel. Ben size söyleyeyim. Abi gerçek ismin ne? Zaten gerçek ismim. Şöyle şarkıyı açamıyorum. YouTube videolarımda şarkı falan açamıyorum. Direkt telif yerim. Olmaz. O yüzden açamıyorum. Ben İzmir Çeşmeliyim. Çeşmeliyim yani. %100 Çeşmeli. En sevdiğin marka ne? Ne olarak? Teşekkürler, sağ olasın. Melike hoş geldin. Teşekkürler, sağ olun. Yarın can acıcın. Ne? Ha, yarın canlı yayın açacak mısın diye soruyorsan belli değil. Açabilirim. Şarkı yapmayı planlıyor musun? Şöyle, benim şu anlık güncel planım W1'e katılmak. Ama bunun için içeriklerimi vlog'a çevireceğim. Tabii bu Çinli çocuğu shortslarda paylaşacağım ama normal içeriğimi vloglar üzerinde yapacağım. Kıyafet markası mı? Vallahi şöyle söyleyeyim. Ben kıyafetin markasından çok kalitesine bakıyorum. Yani ilk önce bir kıyafeti aldığım zaman dokunuyoruz ya, o hissiyata bakıyorum ben. Niye üzülüyorsun? Onu alamayan da var kız. Sen diyorsun bunu üzülüyorsun, öbürküsü hiçbir şey almadığını üzülüyor. Böyle böyle daha çok üzülürsün.
Bizim hoca bizi dövdü. Niye dövdü? Hocaları dava açabiliyorsunuz. <laughs> Yapmadan, şarkı açmadan Pink Venom yap. Neyi yapayım? Dansını mı diyorsun? Dansını bilmiyorum ben. <laughs> Takdiri bir puanla. Ay o da çok kötü. Ama hocalarınız veriyor diye biliyorum ya. Bir puan böyle verir diye düşünüyorum. Yarın yayın açabilirim, açmayabilirim. Belki bilgisayardan açarım. Oyun oynarız. Belki de bu şekilde açarım. Belki de hiç açmayabilirim ama şöyle söyleyeyim. Video da çekebilirim. Yarın yayın açmayıp video da çekebilirim. Bu da var. Matematikten 95 aldım. Ben matematiği hiç sevmiyorum. Takdir alanlar. Tahta kalemi. Tahta kalemi de bize fırlatan vardı. Tabii o zamanlar şey değil. Hani hocalara böyle şeyler yoktu. Ceza falan yapamıyordun. Hep onlar haklı oluyordu. Şimdi artık sizler yapabiliyorsunuz. Şemsiyeyle vurdu. E sen niye bir şey yapmadın? Ailene söyleseydin şikayetçi olsaydı ya, ben olsaydım öyle yapardım. Sosyalden 65 aldın. Orta almışsın. Bak benim sosyalim çok iyi. Ben kaçar, iyi yayınlar, sağ olasın. Görüşürüz. Vallahi şöyle söyleyeyim. Benim en çok sevdiğim ders tasarım dersleriydi. Zaten %90 bizde tasarım vardı. Ben de elektrik elektronik olduğu için hep bir böyle bir şeyleri tasarlamak zorundaydık. O dersleri çok seviyordum ben. Herkes 95'lerde, 65'lerde, 89'larda. Oh! Hayat size güzel, puanlara bak. En sevdiğin ders matematik. Ay! Hiç sevmediğim insan tipi. Bak o matematikten yüksek puan alır da hoca en çok onu sever ya. İşte ondan nefret ediyorum. <laughs> Ha, hocan erkek mi kadın mı? Ya muhtemelen şu dediğinden sonra kadındır.
Yani. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Sizin hayatlarda hiç de güzel değil. Benim hayatım da hiç güzel değil. Bugün neyse kandil. Bol bol dua edin. Bana da dua edin. <laughs> Videolarım izlensin. <laughs> Cidden de emeklerimin karşılığını alayım. Başka hiçbir şey istemiyorum. Vallahi bugün kandil vallahi. Evet, saat 11'e geliyor. Ben de yavaş yavaş kapatıyorum. Sizler de bir güzel banyo yapacaksanız banyonuzu yapıyorsunuz. Bir güzel yatağa girip erkence uyuyorsunuz. Bak benim kadar iyi bir YouTuber göremezsiniz. Lütfen. <laughs> Yapıyorsunuz bunları. İyi geceler diyorsunuz. <laughs> Kendinize cici bakıyor. Yarın belki video çekerim. Belki yayın açarım, belli değil. Instagram'ı olanlar beni Instagram'dan takip edin. Olmayanlar da takipte kalsın. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.